Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci bölümde Stick Room'dan merhaba da Aybars.
Merhaba.
Evet, Aybars'ın sesini düzelttik sonunda. Neyse ben 1 2 3 diyorum, giriyoruz, tamam mı? 1 2 3 gir. Gir Aybars.
Yedi.
Gir koçum, gir gir gir.
Yoksun.
Abi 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 koş abi abi koş. Koş koş.
Abi sen...
Abi bu ne ya?
Tamam. Heh. Oh be.
Tamam arkadaş.
Var ya seni tuttum ha. Seni tutmuştum dayı.
Şimdi arkadaşlar Stick Run çok güzel demiştim zaten, oynamanızı tavsiye ederim. Altta linki atacağım, Face'ten yani. Takılırsınız falan bir şeyler. Arkadaşlarınızla oynarsınız falan yani. Oynarsınız da oynarsınız abicim yani. Öyle diyeyim size ben. Ben tek başıma gidiyorum. Tek başıma gidiyorum. Acıların çocuğuyum ben. Herkes mesaj atıyor arkadaşlar Face'teyim ya. Ünlü oldum dermişim. O kadar da değil yani. Abartmaya gerek yok.
İkimiz kaldık ilk defa.
Aybars ölsene lütfen bir. Abi ölsene. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Sen ölmedin ki öleyim. Sen ölmedin ki. İkimiz kaldık.
Kusursuz da iyi mi aldı.
Ula. Siz gettolarda zincirler, zenginlerde papyon.
Tek bir bölümlük olacak bu arkadaşlar. Şöyle.
Evet tamam.
S.
Sesin kötü geliyor kanka. Ama neyse.
Tam bir şey olmaz neyse. Aa, öldüm. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi Aybars ikimiz birlikte bay bay diyelim.
Sesin gelmiyor Demir.
Bay bay diyoruz.
Sesin gelmiyor.
Bay bay diyoruz. Bay bay arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.